Bugün Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonunu görev icra ettiğimiz dönemden uzaya çıktığımız döneme ve geriye döndüğümüz sürecin başından itibaren bugüne kadar sevgili kardeşlerimizle, üniversitelerimizde, değişik okullarımızda ve bilim merkezlerimizdeki buluşmalarımızda ısrarla vurguladığımız gibi icra ettiğimiz görev bir yere varış hikayesi değildi. Bu bir hikayenin başlangıç noktasıydı.
Seçemiyorum ama zannediyorum sağ üst alt köşedeki Cihangir olsa gerek. O da
Sırada olan.
Bakın sayın görüntü daha iyi görenler uyarlarsa o APEX.
Evet.
Gibi böyle kendi hayatımda astronot programının devamı gelecek diye umuyoruz. Çünkü bize de çok da soruluyor. Biz o
Burada Türkiye'nin ikinci aslında astronotlu misyonunu gerçekleştireceğiz. Yörünge altı bir uçuş gerçekleştirecek Tuva Cihangir Atasever. 8 aylık bir seçilim sürecinin ardından aslında Alper Gezeravcı'nın yedek astronotu olarak seçilmişti. Ancak şu an kendi de uzaya çıkacak, yörünge altı uçuş gerçekleştirecek ve kendisi de Türkiye'nin ikinci astronot unvanını kazanacak. Burada aslında şu an Gaziantep Bilim Şehri yapmak gibi bir vizyonumuz var bizim ve burada da Milli Uzay Programı'nı tanıtıp Tuva Cihangir Atasever'in uzaya çıkış yolculuğuna, o maceraya beraber ortak olacağız. Orada ne gibi deneyler gerçekleştirecek, süreç ne kadar sürecek, deneylerin özelliklerini anlatacağız ve bitireceğiz.
Evet, Gaziantep'ten de astronot adayları bekliyoruz. Oradan da bir selam alalım Gaziantep'ten. Mücadelesinin de sembol şehirlerinden birisi olacaktır. Orada çok heyecanlı.